Arkadaşlar, çok özür diliyorum. Şimdi size Ercan sesini nasıl multitts uygulamasına ekleyebileceğinizi anlatacağım.
App çıkarıcı. Multitts.
Öncelikle multitts'yi açıyorsunuz.
%19.
Sonra
Seç. Ara. Diğer seçenekler.
Diğer seçenekler düğmesine basıyorsunuz.
Sentezleyici seç. Ayarlar. Verileri içe aktar.
Verileri içe aktar diyorsunuz.
Verileri içe aktar. Son. Kök dizinleri göster. Düğme.
Kök dizinleri göster düğmesine basıyorsunuz.
Menüsü. Şuradan aç. Devre. An. Dosya yöneticisi.
Dosya yöneticisini seçiyorsunuz.
Dosya yönetici. Backups. Download.
Download.
Talk alt. R, Telegram.
Ben Telegram'a giriyorum ama siz girmeyeceksiniz.
36 öğe. Acapela artı 1 n.zip 133.64 MB.
Bunu
Acapela 30 Acapela.
işaretleyip
Tamam düğme.
Tamam diyeceksiniz.
İptal. Dosya yönetici %19.
Ben yapmayacağım.
Multi.
Çünkü ben de zaten kurulu.
YouTube. Son kullanılanlar kapatıldı. Kamera. Kaydı durdur.